Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sürekli kapanıp açılan bir iPhone'unuz varsa, sistemde böyle kararsız bir çalışmayla karşı karşıyaysanız bunu nasıl çözersiniz, bundan bahsedeceğim. Aslına bakarsanız cihazda yazılımsal bir sorun varsa, yani yazılımsal her türlü sorunda bu söylediğim yöntemleri kullanabilirsiniz. Birazdan bazı yöntemler söyleyeceğim. Bunların arasında siyah ekranda kalması olabilir, sürekli yeniden başlaması olabilir, işte böyle beyaz ekran, Apple logosu, hata kodları vesaire bunun gibi şeyler olabilir. Bir de şu olabilir, mesela bir yazılım kullanıyorsunuz, uygulama kullanıyorsunuz, bu uygulama çöküyor olabilir veya uygulama böyle donup öyle kalıyor da olabilir. Yani bunun gibi tüm yazılımsal sistem sorunlarında söylediğim şeyleri kullanabilirsiniz. Şimdi öncelikle bu sorunlar neden olur onlardan bahsedeyim sizlere. Mesela iOS güncellemelerinde bu çok yaşanır. Güncellemede bir sorun olursa, yarıda kesilirse vesaire bu tarz sorunlarla çok karşılaşırsınız. Bazen yüklediğiniz bazı uygulamalar bu sorunla sizi karşı karşıya bırakır. Bazen böyle işte orijinal olmayan ya da böyle işte tavsiye edilmeyen şarj cihazları, kabloları kullanıldığında akımdan dolayı, verilen gerilimden dolayı böyle sorunlar karşınıza çıkabilir. Bazen de şöyle bir şey olabiliyor arkadaşlar. Isınmadan, soğumadan dolayı mesela işte çok sıcağın altında falan kaldığında bu tarz sorunlarla karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Şundan da bahsedeyim. Bazen mesela cihaz düştüğünde alırsınız elinize, bakarsınız böyle fiziksel bir hasar yoktur. Onlar da aslında böyle yazılımsal sorunlara sebep olabilir. Çünkü içeriden böyle lehimlerle ilgili problem olabiliyor. O zaman da böyle sorunlar, yani yazılımsal sorunlar ortaya çıkarabiliyor. Tabii ki aynı durum mesela sıvı teması falan olduğunda da geçerli. O zaman da ille donanımsal bir arızayı direkt göreceksiniz değil, yani fiziksel olarak göreceksiniz değil de içeriden bir şey olur. O da karşınıza yazılımsal bir sorun olarak çıkabilir. Şimdi bizim sorunumuz cihazın sürekli yeniden başlaması, yani sürekli kapanıp kapanıp açılması, bir döngüye girmesi. Peki bunu nasıl çözeriz, bundan bahsedelim. İlk önce yapacağınız şey şu arkadaşlar, cihazın pilinin bitmesini bekleyeceksiniz. Pili tamamen bitecek, yani sıfıra inecek, kapanacak artık, hiç açılamayacak. Hani biz bir döngüye girmişti ya, artık o döngüyü zaten yapamayacak. on beş yirmi dakika bekleyeceksiniz. Sonra orijinal kablosuyla ya da böyle tavsiye edilen diyelim daha doğrusu kablosuyla ve şarj cihazlarıyla bunu şarj edeceksiniz. Çünkü biliyorsunuz artık Apple'ın her cihazında böyle şarj cihazı çıkmıyor. Mesela telefon değil, iPad vesaire bunlarda da bunu kullanabiliyorsunuz. Onlarda hadi şarj cihazı çıktı, bunda çıkmadı. O yüzden bunları böyle işte güvenli, daha kaliteli cihazlarla şarj edersiniz. O şekilde bir denersiniz. Eğer cihazın ayarlarına ulaşabiliyorsanız, şöyle göstereyim size. Hani o döngü esnasında bir zamanınız olur, ayarlara ulaşma şansınız olursa da böyle gelip şuradan sıfırlamayı da bir deneyebilirsiniz. Bakın tüm içerikleri ve ayarları sıfırla dersiniz. Buradan bunu da bir denersiniz. Şimdi biz bunu geçelim. Bu çok çünkü işe yarayacak bir yöntem değil. Güç tuşuna basılı tutmayı deneyebilirsiniz arkadaşlar. Cihazı kapalı şekilde yapacaksınız bunu tabii ki. Biz bu cihazı döngüdeyken kapalı bir şekilde şöyle ses arttırma, azaltma ve güç tuşuna basılı tutuyoruz.
Sizin cihazınız döngüde olacağı için döngü esnasında bunu yapacaksınız. Güç arttırma, azaltma ve söylediğim gibi güç tuşuna basılı tutuyorsunuz. Bu tabii ki home tuşu olmayan modeller için geçerli. Bu şekilde bir zorlu başlatma yapacaksınız. Bu da bazen işe yarayabiliyor. Elma logosu göründükten sonra bırakırsınız. Ben size göstermek için biraz daha uzun tuttum. Bu şekilde bir cihazı başlatmayı denersiniz. İşe yarayabilir, yaramayabilir. Onu da söyleyeyim. Bir diğer yöntemimiz iTunes'u kullanmak arkadaşlar. Şimdi bilgisayara geçelim. iTunes'tan da bakalım. Şunu da söyleyeyim. Bu iTunes yönteminde dosyalarınız silinir. Yani cihazınız sıfırlanır. İçinde fotoğraf, video vesaire neyiniz varsa her şey gider. Kapanıp açılan bir telefon olduğu için de zaten siz hani yedek alma şansınız da yok. O yüzden burada bir mağduriyet yaşayabilirsiniz. Şimdi cihazımızı kurtarma moduna almamız lazım. Yine ses arttırma, azaltma ve güç tuşuna basılı tutuyoruz. Burada iTunes'un sıfırlama ekranını görmemiz lazım çünkü. Burada elinizi basılı tutun. Kurtarma ekranı gelene kadar elinizi çekmeyin. Zorla başlatma dediğimiz o yöntemde elma logosunu gördüğünüzde çekebilirsiniz. Burada bilgisayara bağlı şekilde yapacaksınız ve elinizi çekmeyeceksiniz. Kurtarma modu zaten gelecek. O zaman artık elinizi çekebilirsiniz. Kurtarma modu geldi. Elimizi çekiyoruz. Burada da geri yükle çıktı bakın. Bu geri yükle seçeneğini seçiyorsunuz. Geri yükle ve güncelle diyorsunuz. Sonraki kabul ediyorum diyorsunuz ve bunun yazılımı inip şurada gördüğünüz gibi sonra da sıfırlama işlemi başlıyor. Bunun birkaç tane dezavantajı var. Biri söylediğim veri kaybı yaşıyorsunuz. Yani her şeyiniz siliniyor. Bir diğeri cihaz başladıktan sonra sizden tabii ki Apple I D vesaire gibi şifreler isteyecek. Onları bilmiyorsanız o ekranlarda kapalı kalırsınız. Şimdi biz geçelim veri kaybı olmayan yöntemlere. Şimdi arkadaşlar kullanacağımız yazılım Tenorshare'in reiboot yazılımı. Bu zaten yazılımsal birçok sorunu çözüyor. Aşağı yukarı hepsini çözüyor diyebiliriz. Şöyle aşağı doğru indiğiniz zaman özelliklerine falan göz atabilirsiniz. Apple T V, iPad, iPhone, iPod vesaire Apple cihazlarda bunu kullanabilirsiniz. Neleri çözdüğünü de buradan görebilirsiniz. Şöyle aşağı doğru inerek hani sorununuz bunlardan birisi ise bu uygulama sizin için biçilmiş kaftan. Şimdi arkadaşlar şuradan ücretsiz indirmeyle indiriyoruz. Dediğim gibi yöntemlerimizden birisi ücretsiz, birisi ücretli olacak. Şuradan yüklememizi yapıyoruz. İsterseniz dili falan değiştirirsiniz. Benim bugün göstereceğim iki yöntemde de herhangi bir veri kaybı olmayacak. Ama bunun içinde üçüncü bir yöntem de var. Onu da göstereceğim. Orada da veri kaybı olarak yapabiliyorsunuz işlemi. Ama umuyorum ki siz veri kaybı olmadan burayla düzeltebilirsiniz. Çünkü birçok zamanda hani biz denediğimizde böyle düzeldi. Şimdi uygulamamız açıldı. Cihazımızı takalım. Öncelikle size kurtarma modu olayını göstereceğim. Bakın arkadaşlar şurada kurtarma modu diye bir seçenek var. Bu uygulamayı yükledikten sonra herhangi bir ücret ödemeden, aktifleştirme falan yapmadan bu kurtarma modunu ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Bu da ne işe yarıyor derseniz cihazı D F O yani kurtarma moduna sokuyor. İsterseniz de oradan çıkarıyor. Bu da bazen bu sorunların çözülmesine yol açıyor. Yani ne dedik? Cihaz sürekli kapanıp açılıyor dedik. O kurtarma moduna soktuğu zaman geri çıkardığında hemen sorunu çözülüp cihaz normal kullanıma geçebiliyor. Bu da birkaç saniye içinde yapılıyor. Mesela bir deneyelim. Giriş diyelim.
Şu anda cihazımız kurtarma moduna giriyor. Bakın şu an kurtarma moduna soktu. Birkaç saniye içinde yapıyor bunu. Tamam diyelim. Tekrar çık diyelim. Bakın yine birkaç saniye içinde kurtarma modundan çıkıyor. Bu işlem gayet kolay ve herhangi bir veri kaybı falan zaten söz konusu değil. Çok da kolay bir şekilde oluyor. İlk başta bunu bir denersiniz. Yani bu uygulamada ilk deneyeceğiniz şey bu olsun. Buna tamam diyelim. Şimdi oldu da bu şekilde sorununuzu çözemediniz. Cihaz hala sorunlu bir şekilde elinizde duruyor. O zaman onarım yapacaksınız. Onarıma başla diyelim. Bakın burada da size söylediğim standart onarım işlemi var. Burada herhangi bir veri kaybı yaşamıyorsunuz. Hani üçüncü bir yöntem var demiştim ya. O da derin onarım. Eğer standart onarımla sorununuzu çözemezseniz derin onarım yaparsınız. Burada tüm her şey silinir. Cihaz fabrika ayarlarına döner ama açılmıyorsa artık açılabilir. Yani sorununuzu çözersiniz. Dediğim gibi ilk başta bunu deneyin. yüzde doksan beş sorununuzu bununla çözersiniz. Standart onarım diyoruz. Şimdi arkadaşlar burada benim cihazım direkt olarak standart onarıma geçiyor. Ama sizde şöyle bir durum olacak. Yazılımı indirmesi gerekti. Ben de bu yazılım hali hazırda var olduğundan bilgisayarın içinde. Ben daha önceden bu yazılımı indirdiğim için şu anda direkt olarak o indirme aşamasını atladı. Ama siz de aşağı yukarı yedi buçuk sekiz gigabayt aralığında bir dosyayı indirecek. O da internet hızınıza göre değişir. Sonra zaten otomatik olarak bu ekranla devam ediyorsunuz. Şimdi standart onarımı başlatıyoruz. Cihazımız bilgisayara takılı. Bundan sonraki tüm işlemleri kendisi otomatik yapıyor. Biz herhangi bir işlem yapmıyoruz. D F O moduna da kendisi alıyor. Yani kurtarma moduna da kendisi alıyor. Tüm onarımı da kendisi yapıyor. Ve işin güzelliği söylediğim gibi herhangi bir şeyiniz silinmiyor. Yedeğiniz olsun olmasın hiçbir şey fark etmez. Cihazınız aynen açılacak. Şimdi arkadaşlar sistem onarımına geçti. Yazılımın tüm doğrulamasını vesaire yaptı. Sıkıştırılmış dosyaları açtı filan. Şu anda da cihaz üzerinden işlemlere geçti. Şu an bakın bu yüzde yirmi sekiz nokta beşe geldi. Burası tamamlanmak üzere. Zaten birkaç dakika içinde de artık cihazımız yeniden başlar. Herhangi bir şey silinmeyecek söylediğim gibi, yani bir kurulum vesaire yapmayacağız. Çünkü direkt olarak verilerimizi saklayarak bu işlemi yaptı. Zaten işlemin en güzel yanı o, verilerin silinmemesi. Ondan sonra kontrolümüzü yaparız, videomuzu kapatırız. Şu an işlem tamamlandı. Artık buna tamamlandı diyerek kapatabiliriz. Bunu ana ekrana alalım. Cihazımız da yeniden başlasın, ona da bir göz atalım. Cihazımız açıldı. Kontrol edelim. Bakın herhangi bir şey silinmeden her şey duruyor. Herhangi bir problem yok. Sizde de aynen bu şekilde açılacak ve herhangi bir kapanma, açılma vesaire söz konusu olmayacak. Gördüğünüz gibi gayet kararlı ve sorunsuz çalışıyor. Evet arkadaşlar, artık bilgisayardan da çıkartabiliriz. Bugün sizlerle birlikte sürekli döngü halinde kapanıp açılan veya herhangi bir yazılımsal sorun oluşturan bir iPhone'u, bu iPad de olabilir, iPod da tabii ki, nasıl sorunsuz bir hale getirebilirsiniz ondan bahsettik. Gayet kolay yöntemler gösterdim. Zaten yapabileceğiniz tüm yöntemler de bunlar. Ama en güzeli söylediğim gibi yazılımı kullanarak oradaki bir iki aşamadan biriyle sorununuzu çözmek olacak. Söylediklerime dikkat ederseniz başarıyla bu işlemi yaparsınız. Benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Gerekli linkler açıklamalarda ve yorumlarda olacak. Oradan tıklayıp gidebilirsiniz. Artık başka videolarda görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.